Öncelikle tabii bugün itibariyle 3 tane halk ekmek büfemiz şehrimizin muhtelif noktalarında, Hıdırağa mahallemizde, Kemalettin Silahtarağa mahallemizde, bir de Hatip mahallemizde konuşlanmış oldu. Başlangıç için 6 tane diye konuştuk. Önce şunu söylemem lazım. Tabii biz 4 yıldır şehrimizi ortak akılla, sivil toplum örgütlerimizin aklını da bu şehir için kullanarak hep beraber gerçekleştiriyoruz. Yakın zamanda deprem anında da sivil toplum örgütlerimizle beraber deprem bölgesine ilk yardım elimizi uzatmıştık. Bugün de 4 yıl önce hemşerilerimize vermiş olduğumuz sözü gene ortak akılla hayata geçiriyoruz. Öncelikle derneğimize teşekkür ediyorum. Dernek yönetimimize teşekkür ediyorum. Bu özellikle yakın dönemde ekonomide yoğunlaşan vatandaş tarafındaki zorlukları bir nebze olsun <coughs> bu halk ekmek noktalarımızla, satış noktalarımızla kolaylaştırmayı arzu ettik. Bu iş ortak aklın beraberce hareket etmenin bir ürünü. Derneğimiz bizimle beraber bu süreçte. Nokta değil mi?
Evet.
Hiçbir şey bedava değil, ücreti karşılığında ama işte biz fırıncımıza nasıl destek olmuş oluyoruz? Normalde kira bir problem, elektrik bir problem, çalışırken problem. İşte yerleri biz ayarladık. Buranın ihtiyaçlarını belediyemiz çözüyor olacak. Elektriğini, suyunu, ihtiyaçlarını. Dolayısıyla daha uygun şartlarla verebilme imkanını yakalamış olacağız hep beraber.
Başkanım, bu halk ekmek her mahallede olacak mı? Ya da ne kadar süre zarfında diğer mahallelerde de ulaşım sağlanacak?
Başlangıç için 6 tane mahallemizi belirledik. Bu 6 mahallemizin göreli olarak ekonomik imkanlarının daha kısıtlı olduğunu düşünüyoruz. Daha sonra süreç yönetimi içerisinde beraberce tecrübe edeceğiz. İhtiyaç neredeyse oraya temas etme çabamız olacak. Büfeleri prefabrikçilerle görüştük. Deprem bölgesine çalışıyorlar hala. Böyle ısrar ede ede alıyoruz şeyi. Dördüncüsü de yakın zamanda hazır olacak. Diğer iki tanesini de siparişini verip diğer mahallelerimize taşıyacağız.